Bu tılsımlı sular cinleri köye davet etmek anlamına gelmektedir.
Çok korku filmi çekiliyor. Korku filmi çok seviliyor.
Köyün başına kötü lanetler dolaşmış.
Bu yüzden de büyük bir korku filmi çöplüğü var bütün dünyada. Bizim ülkemizde daha da beter. Dünyada da var. Her hafta biliyorsun vizyona giriyor. Ya cinli, cinsiz. <laughs> Yani fark etmiyor artık.
Hemen.
Haftanın benim için belki de en önemli filmi Together.
Onur Bey selamlar.
Merhabalar.
bir Ağustos haftasında hangi filmler bizleri bekliyor? İddialı filmler var mı? Favori olarak hangi filmi önerirsiniz?
Bu hafta biraz enteresan bir hafta. on üç film vizyona giriyor. Yani rekor haftalardan birisi. Ama bu on üç film daha önce de konuşuyorduk yani on üç film vizyona giriyor ama bir iki tane kaliteli oluyor. Ama burada sanki birazcık böyle yarı yarıya, yani yarısı gerçekten vizyona girmeyi de hak eden, izleyicinin de e, ilgi alaka göstereceği filmler. Yarısı da şansa, hani ne çıkarsa çok iyi de çıkabilir, kötü de çıkabilir. Bakacağız. Bir, bir de tabii korku severler için önemli bir hafta. Bu on üç filmin beş ya da altı tanesi birazdan konuşacağız. Korku filmi. Yerli de var, yabancı korku da var. Hatta iki tane uzun zamandır merakla beklediğimiz korku filmi vizyona giriyor ki bir tanesini izledik, onu sonlarda konuşuruz. E bunun yanı sıra komedi, animasyon, tekrar vizyona girenler, yani böyle enteresan dolu bir hafta var. E istersen eski filmlerden başlayalım. Çünkü onların konularını falan da çok konuşmaya gerek olmuyor. Dağ iki var. Biliyorsun zamanında sevilen, e, tutulan bir seriydi. Bunun ikinci filmi de hatta çoğu insana göre orijinal ilk filmden daha iyi olarak görülüyordu. O tekrar vizyona giriyor. Hani sevenler için yeniden salonlarda bekliyor olacak. Aile arasında biliyorsun daha önce hep örneklerimizde kullandığımız bir film. Sinemadaki seyirci sayısı anlamındaki en iyi yıllardan, son en iyi yıl belki da en iyi yıllardan birinde vizyona giren bir film. Bayağı bir izlenmişti. beş altı milyon belki daha fazla izlen, izlenen bir filmdi. O da tekrar vizyona giriyor. E, tabii ki televizyonda falan da çok oynadı. Tekrar insanlar sinemada izlemek isterler mi bilmiyorum ama yine de bir karşılığı olacaktır tabii ki. Burada geçen hafta konuştuğumuz gibi daha eski insanların sinemada seyretmemiş olduğu filmleri vizyona tekrar soksalar bence daha iyi. Çünkü aile arasında çok eski değil ve hemen hemen herkes, çünkü çok bir yani iyi bir gişede iyi bir karşılık almıştı. Hemen hemen herkes sinemada izledi. Ama yine tabii fanları, ne bileyim ailecek hafta sonu sinemaya gidenler, aa bu filmi izlememiştim gideyim diyenler olacak. Bir karşılık alacaktır. Üçüncü tekrar vizyon ise böyle eski bir film değil. Hemmen'in Öldüğü Günlerden biri. Zaten bir iki ay önce vizyondaydı. Tekrar vizyona girme sebebi de Oscar aday adayı filmimiz oldu. Yani Türkiye adına Oscar'lar için bu seneki Türkiye'nin yani aday adayı olarak öne sürdüğü film Hemmen'in Öldüğü Günlerden biri oldu. E, filmin Oscar şansı var mı? Var. Çünkü coğrafi özellikleriyle ve hikaye yapısıyla Abbas Kiarostami filmlerine benziyor. Bir yandan da çaresizlikle ilgili böyle İtalyan yeni gerçekçilik sinemasına benzeyen yanları var. E bir de bu seksenlerdeki Amerikan filmlerinde meşhur olan hani bir kişinin başına bir şey gelir ve o sarmalın içinden bir türlü kurtulamaz. Ona benzeyen bir tadı da var ve tüm bunların yanında bunları kullanarak özgün olmayı da başarıyor. Zaten geçtiğimiz yılın en iyi benim için üç yerli filminden biriydi. O yüzden Oscar'da en azından kısa listeye girerse seviniriz. Kaçıranlar için de yeniden vizyona girecek. E, iki tane bu sayacağım türlerden hariç iki tane tekil film var. Bir tanesi B T S Army, sevilen bir K-pop grubu. O grupla ilgili bir film giriyor. E, konser filmlerine çok alıştık ama burada galiba hayranları daha çok anlatan bir film. Zaten K-pop seven de çok insan var. B T S de zaten K-pop'un en önemli gruplarından biri. Yani ben çok vakıf değilim ama duyduğum, ettiğim, sosyal medyada gördüğüm kadarıyla çok seviliyor. E, o da K-pop sevenleri salonlara bekliyor olacak. Ahmet ve Ahmet diye bir Mısır filmi var. Biliyorsun her hafta konuşuyoruz. E, ithal filmler özellikle daha önce çok film almadığımız ülkelerden, işte Malezya, Filipinler, Mısır, böyle yerlerden biraz film gelmeye başladı ülkemize. Bu filmde komedi, aksiyon gibi bir e, tınısı var. Bir anda kendini bir suç imparatorunun başında bulan bir adamın komik hikayeleri anlatılıyor. Babasıyla ilgili bir sağlık durumu üzerine bu gerçekleşiyor. Bu da belki hani o coğrafyanın filmini sevenler için bir seçenek olarak duracak. Gelelim haftanın önemli filmleriyle korku filmlerinin karışımına. beş tane korku filmi var dedik. İlk korku filmimiz yerli bir korku filmi. Kibele'nin Laneti İstila. Zülfü Hamit Altın yönetmenliğinde. Bir tane köyde sakin yaşamları olan bir köy halkından birinin yaşadığı bir psikolojik rahatsızlık ve onun neticesinde zaten nereye gideceğini de az çok tahmin edebiliyoruz. Böyle bir hikayesi var. Her hafta biliyorsun vizyona giriyor. Ya cinli, cinsiz, <laughs> yani fark etmiyor artık. Bir tane yerli doğaüstü mevzunun olduğu bir film giriyor. Bu haftaki piyangoda Kibele'nin lanetine vurdu. Bir diğer korku filmimiz David Moreau imzalı Other diye bir film. Olga Kurylenko başrolde. Olga Kurylenko hani iyi tanıdığımız ettiğimiz James Bond film, daha önce James Bond serisinde falan da yer almış bir aktris. Annesinin ölümünün ardından çocukluk evine dönen ancak evin her köşesinde onu izleyen bir şeylerin varlığından e, şahit olan birisinin hikayesi anlatılıyor. Bu da bizim cinli filmlerin biraz yabancı versiyonu gibi. Yani çok üst düzey başyapıt bir film olmayabilir ama sevenler, bu doğaüstü olayları sevenler, hani yerli değil de yabancı versiyonlarını sevenler de Other filmini tercih edebilirler. Üçüncü filmin yine bir yerli e, korku filmi Ölü Kontes'in Laneti ismiyle Ahmet Arpacı e, yönetmenliğinde. E, filmde elde edene uğursuzluk getirdiğine inanılan bir kolye var. Bu kolyeyi arayan da bir karakter var. Filmin ilerleyen sahnelerinde bu kolyeyi bulup büyük ihtimalle bulacak. Bulduktan sonra da tabii başına musallat olacaklar. Biz de bunu izleyeceğiz. Yine az önce bahsettiğim gibi her hafta vizyona bir iki tane giren, cin ya da cin demese bile ona benzer konu barındıran korku filmlerinden bir tanesi olacak. Korku filmlerinden de son iki filme gelelim. E, bu iki filmde uzun zamandır merakla beklenen korku filmleri. Bir tanesi Bring Her Back, Onu Geri Getir. E, Danny Philippou ve Michael Philippou iki yönetmen var filmin. Sally Hawkins, Billy Barrett ve Olga Miller da başrollerde oynuyor. İki kardeşin yeni koruyucu aile evine gittiklerinde yeni koruyucu annelerinin tenha evine gidiyorlar. Burada da başlarına yine ilginç olaylar geliyor. E bu film daha önce vizyona girdiği ülkelerden övgüler aldı. Yani hani böyle nasıl diyoruz ya, yılda mesela yüz tane korku filmi giriyor. Yerli yabancı karışık. Ama bir beş tanesi ön plana çıkıyor. İşte festivallere katılıyor. Festivallerden ödüller dönüyor. Ya da vizyona girdiği ülkelerde, bizden önce vizyona girdiği ülkelerde oradan güzel eleştirilerle buraya geliyor.
E, Bring Her Back de onlardan bir tanesi. Korku filmi sevenlerin kaçırmamasını önereceğim filmlerden birisi. Ama daha iyisi de var, Together. Together filmi de vizyona giriyor. Yani korku filmi sevenler bu iki filmi peş peşe izleyip böyle bir korku günü gibi ya da korku akşamı yaparlarsa büyük keyif alırlar diye düşünüyorum. Together'da anlatayım. E, izleme şansı da elde ettim e, özel bir gösterimde. Michael Shanks imzalı bir film. Başrollerde gerçek hayatta da birlikte olan Dave Franco ve Alison Brie oynuyor. Zaten bu gerçek hayatta da birlikte olmaları bu aynı zamanda bir korku ve aşk filmi. Bir bağlılıkla ilgili bir film. Kimyaları müthiş uyumlu. Yani gerçek hayattaki o birlikteliğini beyaz perdede çok güzel yansıtmışlar. Filmdeki o kimyaları falan müthiş uyumlu. Çok iyiler. E, filmde de bir çiftimiz var. Bu çiftimiz uzun yıllardır birlikteler. Artık böyle önemli adımlar atmak istiyorlar ama kafaları da karışık. Yeni bir hayata başlamak için bambaşka bir yere taşınıyorlar. Tabii taşınırlarken bir yandan da işte bu bağlılıkla ilgili, işte gelecek planlarını birlikte yapıp yapmamakla ilgili bazı şüpheler de var. Yani hem birbirlerini aslında çok seviyorlar ama emin olamadıkları bir şey var. E kadın e, erkeğin e, müzik kariyerini devam edebilmesi için kendinden bazı ödünler vermiş. Erkek karakterde o müzik kariyerini daha iyi devam edebilmek için aslında bu ilişkide olmaması gerektiğini bir yandan da düşünüyor. Ama dediğim gibi birbirlerini seviyorlar. Bu bağlılık teması ile ilgili işte bir yere taşınıyorlar ve bir yere taşındıklarında da başlarına gelen bir olaydan, spoiler olmasını söylemeyeyim, başlarına gelen bir olaydan dolayı bu bağlılık denen mevzu fiziksel olarak body horror türüne uygun bir şekilde fiziksel olarak da kendilerini karşılıyor. Yaratıcı e, kadraj, çerçeve seçimleri çok çok iyi. Yönetmenlik dokunuşları üst düzey. Çok beğendim. Bir de şunu çok beğendim. Body horror filmlerde filmin korku ögesi, işte o bu türe ait etmenler daha ön planda olur. Ama burada bu aşk üzerinden bağlılık teması ile ilgili daha vur, yani daha ön planda e, betimlemeler olduğu için ben mesela filmden çıktıktan sonra hani o korku, body horror, o türle ilgili şeyler değil, daha çok işte ilişki, insanların birbirini sevmesi, bağlılık, işte ben olsam o durumda ne yapardım diye finalde bir insanları da böyle bir e, ikilemde bırakacak ya da keskin bir cevap verecek bir nokta var. E, bunları düşündüm. Bu açıdan çok çok hoşuma gitti Together. Yani korku, evet, türü sevenler de gidebilir ama aynı zamanda bir aşk filmi olarak çok rahat izlenebilir. Mizahi dozu da çok çok yerindeydi. Haftanın benim için belki de en önemli filmi Together. Yani şiddetle de tavsiye ediyorum Together filmini hem korku sevenler, hem art house sevenler, hem yaratıcı senaryoları daha çok e, takdir edenler diyeyim. Together filmini kaçırmasınlar diyorum. Gelelim gişeyle ilgili beklentilerin daha yüksek olduğu filmlere. Better Man, Robbie Williams'ın Hikayesi adlı film vizyona girecek. Michael Gracey, The, The Greatest Showman filminden tanıyoruz. Yani gösterişli filmlerin kalabalık e, figürasyonlu sahneleri iyi çeken bir yönetmen. Bu filmde de bol bol var. İşte konser sahneleri de var. Gösterişli sahneler de var. Robbie Williams'ın hayat hikayesinden esinleniyor. Ama film boyunca Robbie Williams'ı bir maymun olarak görüyoruz. Yani böyle yaratıcı, enteresan bir tercih var. Robbie Williams yani Yani Robbie Williams'a benzeyen bir oyuncuyu oynatmamışlar. Bir maymun olarak göreceğiz film boyunca. Bu da Robbie Williams'ın bir röportajından esinlenerek yaratıcı zihinlerin tercih ettiği bir şey. Robbie Williams kendimi bu baskıyla, bu işte şöhretin o getirdikleriyle böyle kendimi çoğu zaman özellikle sahnede bir hayvan olarak hissediyorum. Özellikle de bir maymun olarak hissediyorum gibi bir röportajı var. Herhalde yani tamamen oradan esinlendiği konusunda bir bilgim yok ama büyük ihtimalle böyle bir röportaj varsa, böyle bir tercih varsa oradan esinlenmiştir. Tabii metaforik bir anlatım olduğu için filmi izledikten sonra bu tercihin nasıl bir şey olduğunu daha rahat da anlama şansını elde edeceğiz. E, Robbie Williams'ı sevenler de, Robbie Williams'ın şarkılarını sevenler de, onun hayat hikayesini merak edenler de zaten yani e, tercihte bir e, ilginçlik olsa da izleyeceklerdir, merak edeceklerdir. Başka sinema dağıtımıyla başka sinema salonlarında olacak film. Haftanın en önemli filmlerinden birisi. E, haftanın diğer iki önemli filmi gişede komedi. Birisi komedi, birisi de komedi animasyon. Kim Demiş Biz Kötüyüz diye bir film vardı. Bunun ikincisi Bad Guys iki. E, vizyona giriyor. Suçlulardan oluşan bir hayvan çetesi var. Artık böyle iyi insan olmak ve emekli olmak istiyorlar. Onlara son bir iş veriliyor. Hani bu son bir iş filmleri vardır ya, aksiyon. seksenler doksanlarda meşhurdu. Emekli olmak istiyorsan son bir iş var, onu yapmalısın falan. Bu sefer bu suçlulardan oluşan animasyon karakterler, tatlı, <laughs> sempatik karakterler son bir iş için e, bir, bir hikayeye girecekler. Bir e, olayın içine girecekler. Eğlenceliydi zaten ilk filmi. İkinci filmden de beklentimiz yüksek. Hem animasyon sevenler hem komedi sevenler, eğlenceyi sevenler gişede karşılık verecektir. Bir diğer gişede önemli film de Çıplak Silah, Naked Gun. Akiva Schaffer yönetmenliğinde geliyor bu sefer Çıplak Silah. Başrollerde de Pamela Anderson, Paul Walter Hauser var ve Leslie Nielsen'in eski Çıplak Silahlarda Leslie Nielsen'in yerine de başrolde bu sefer Liam Neeson var. Liam Neeson da Leslie Nielsen'in oğlu rolünde, babasının izinden giden beceriksiz ama inatçı bir dedektif rolünde göreceğiz. Çıplak Silah serisi zaten Zaz grubunun işte bu Airplane'ler, Hot Shots'larla birlikte en önemli serilerindendi. Komedi külliyatı arasında Çıplak Silahların yeri bambaşkadır. En iyi yani on komedi filmi falan yapsak Çıplak Silah ya da Çıplak Silah serisini kesinlikle koyarız. Absürt komedinin de böyle önemli, yani ivme kazandığı Monty Python'lardan sonra bütün dünyada ivme kazandıran önemli yapımlarından biriydi. E burada da ilk eleştirilerde olumlu. Amerika'daki ön gösterimleri izleyenler de mizah dozunu falan çok beğenmişler. Çünkü o tarihlerde çekilen filmlerin mizahını bu zamana taşımak biraz böyle riskli bir iş. Sıkıntılı bir iş. Çünkü o zamanlar gülünen çoğu filmi şimdiki izleyiciler, şimdiki genç izleyiciler özellikle dönüp baksalar ya buna mı gülmüşler komik falan diyebilirler. Çünkü mizahta absürt komedi de çok değişti. Ülkemizde de çok değişti. Hatırla, absürtlükte mesela olacak o kadarları bilmem neleri izlerken şimdi Gibi dizisi gibi bambaşka yerdeki absürt yapımlar izliyoruz. Bizde de çok değişti. Dünyada da çok değişti. O yüzden riskli ama sanki ilk eleştiriler altından kalkmış gibi görünüyor. Heyecanla izleyeceğiz. Haftanın önemli filmlerinden birisi de Çıplak Silah.
Bu değerli bilgilere çok teşekkürler. Ee, bir şey dikkatimi çekti. Siz genelde korku filmleri e, yani çok beğenen bir şeyiniz yok, yapınız yok.
Evet.
Ama bu hafta Together'a vurgu yaptınız. Ee, özellikle izlenmesi gereken bir film gibi algılıyoruz biz de buradan. Ee, yani bu tarz yapımların sıklığı, yoğunluğu arttıkça da korku türünde e, bir yenilik e, gelebilir. Ben de bu hafta e, dikkatle takip edeceğim bunu. Together'ı zaten konuştuk ama e, ekstra ekstra aklınıza gelen bir şey varsa buradan seyircilere filmle ilgili aktarabileceğiniz son birkaç tane öneri.
Evet evet. Ya şöyle her hafta konuşuyoruz. Korku filmi ya bizimkileri hani bizim yerlerde zaten çoğu hani komik oluyor maalesef bir iki günde çekiliyor dedik. E tabii ki yabancı korku filmlerde de her hafta vizyona giriyor. Çoğu I M D B'de açıp bakabilir izleyiciler. on üzerinden ikiler, üçler, dörtler. Yani I M D B hani çok önemli olduğundan söylemiyorum ama Amerika'da veya diğer ülkelerde de durum aynı. Çok korku filmi çekiliyor. Korku filmi çok seviliyor. Bu yüzden de büyük bir korku filmi çöplüğü var bütün dünyada. Bizim ülkemizde daha da beter. Dünyada da var. Hal böyle olduğu zaman eli yüzü düzgün biraz iyi olanlara zaten insanlar bağrına basıyor. Daha da iyi olanlar da zaten yılın en iyi birkaç filminden biri ya da korku olarak yılın en iyisi falan gibi söyleniyor. Together da bu anlamda çok başarılı. Çünkü hep bahsettiğimiz gibi iyi bir senaryosu var. Yaratıcı bir senaryosu var. Dediğim gibi korku türüne tamamen yaslanayım, böyle insanlara sıçratayım, korkutayım öyle bir derdi yok. E, korku, gerilim ögeleri de hikayeyle, senaryoyla çok uyumlu. Hani bir yandan bir senaryo var, öbür tarafta böyle durmadan zıplatıyor falan, hani öyle saçma bir yönü de yok. Az önce söylediğim gibi korku filmi olmasına rağmen o aşk filmi, bir ilişkinin dinamikleri, işte insanların birbirine olan bağlılığıyla ilgili çok çok önemli doneler var. Yani filmden çıktıktan sonra az önce dediğim gibi sadece benim başıma gelen izleyenlerin çoğu ya çok korktuk, gerildik, body horror türünü çok seviyorum, gene bilmem ne. Ya bunlar da konuşulacak ama bunun yanı sıra çıkan herkes böyle belki ilişkisini soru, sorgulayacak. Belki aşık olduğu insanla ilgili bazı düşüncelere kapılacak. Ne bileyim ben olsaydım ne yapardım diyecek. İşte finalde bir e, tercih meselesi var. Ben olsaydım ne yapardım diyecek. Ya bu anlamda çok çok başarılı. Yılın en önemli filmlerinden birisi. Kendi türünde de en iyi birkaç filminden biri. Tekrar tekrar Together filmini tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Tabii Onu Geri Getir filmi de Bring Her Back, o da bu hafta gösterime giriyor. O da Together kadar başarılı mı değil mi bilmiyorum. İzleyemedim ama o da her yerden ödüllerle ve eleştirilerle geldi. İnsanlar onu da tercih edebilirler. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Programımızı da yapmaya devam ediyoruz. Abone olurlarsa, paylaşırlarsa, kaydederlerse artık ne gerekiyorsa şimdiden teşekkür ederiz. İyi seyirler.